Peter Pan. O günlerde Bay ve Bayan Darling çocukları Wendy, Jean, Michel ve sevgili köpekleri Nana ile mutluluk içinde yaşıyorlardı. Wendy, Jean ve Michel her çocuk gibi yaramazlıklar yapan, düşler kuran üç kardeşti. Öykülerini çok dinledikleri Düşler Adası düşlerini süsleyen bir ülkeydi. Bu adada Peter Pan adlı kahramanın perilerle birlikte yaşadığına inanılıyordu. O akşam Bayan Darling dikiş dikerken hafiften uyuklamaya başladı. Uykuya dalmasıyla birlikte düşünde kendisini çocukların anlattığı Düşler Adası'nda buldu. Tam o sırada aniden pencere açıldı. Sonuna dek açılan pencerede parlak ışıklar içinde yeşil giysili ve tüylü pakasıyla Peter Pan görüldü. Daldığı uykudan ansızın uyanan Bayan Darling karşısında gerçek Peter Pan'ın durduğunu görünce heyecandan bir çığlık attı. Bayan Darling'in çığlığını duyan köpek Nana havlayınca Peter Pan pencerenin önünden kayboluverdi. Pencereye koşan çocuklar gökyüzünde bir yıldızın kayarak kaybolduğunu gördüler. Birkaç gün sonra Bay ve Bayan Darling'in köpekleri Nana ile gezmeye çıktıkları bir akşam Peter Pan tekrar geldi. Açık pencereden içeriye süzülüp girdiğini gören Wendy, Peter Pan'ın gelişine çok sevindi. İlk gelişinde telaşla giderken bıraktığı gölgesini dikkatlice üzerine dikti. Peter Pan da bu yardımından dolayı Wendy'ye birlikte uçmayı önerdi. Wendy, Peter Pan'ın birlikte uçma önerisini kardeşlerine de söyledi. Peter Pan odada üç kardeşi uçmayı öğretmeye başladı. Üç kardeş de ilk derslerinde bir başarı gösteremediler. Bunun üzerine Peter Pan üzerlerine peri tozu serpti. Peri tozunun büyüsüyle birden uçmaya başladılar. Peter Pan'ın ardından gökyüzüne yükselerek kendilerini kentin üzerinde buldular. Üç kardeş ve Peter Pan gece boyunca uçtular. Kardeşler Düşler Adası'nı bir an önce görmek için sabırsızlanıyordu. Uçuşları sürerken Michel birden "İşte Düşler Adası göründü" diye bağırdı. Adanın bir yerinde dumanlar arasında bir Kızılderili köyü görünüyordu. Limanda bir gemi vardı. Peter Pan geminin korsan gemisi reisleri Kanca'nın da kendisinin amansız düşmanı olduğunu söyledi. Üç kardeş Kanca'dan korunabilmesi için geceyi uygun bir yerde geçirmeleri gerekiyordu. Peter Pan onları geniş bir ağaç gövdesinin içine saklayıp tehlikelerden korunmalarını sağladı. Wendy, Jean, Michel ve Peter Pan sabah erkenden top sesleriyle uyandılar. Top atışları korsan gemisinden yapılıyordu. Saklandıkları yerden korsanların adaya çıktıklarını gördüler. Korsanlar arasında kulağında küpesiyle Geco, Dövmeli Bill, Kibar Starkey vardı.
Kanca önlerinden yürüyordu. Uzun boylu, iri yapılı, kötü niyetli kancanın sol kolundaki kanca herkesi korkutacak kadar tehlikeliydi. Peter Pan, korsanların kendisini aradıklarını hemen anladı. Üç kardeşi korumak amacıyla yanlarından ayrıldı. Korsanlara saldırıp onları korkudan şaşkına çevirdi. Neye uğradıklarını anlamayan korsanlar canlarını kurtarmak için ormanın derinliklerine kaçışıp kayboldular. Böylece kardeşleri korsanlardan kurtaran Peter Pan başka işleriyle ilgilenmek üzere onların yanlarından ayrıldı. Michel ve Jean Düşler Adası'nda kendilerine güzel bir ev yapmaya karar verdiler. Adada yaşayan çocuklarla birleşerek ev yapma hazırlığına giriştiler. Hasta olan Wendy bile çocuklara yardım ediyordu. Ev yaparken kullanacakları araç ve gereçlere ihtiyaçları vardı. Onları bulabilmek için çevreyi dolaşırken Michel bir mağarada Kızılderili reisinin kızı yaban zambağını elleri bağlı olarak buldu. Yaban zambağını da korsanlar yakalayıp mağaraya hapsetmişlerdi. Michel, Peter Pan'ı yardıma çağırdı. Birlikte yaban zambağını kurtardılar. Kızılderili büyük reis kızının kurtulmasına çok sevindi. Çocukların kaçıp kurtulmalarını için yardım gönderdi. Çocuklar hayvan postlarına bürünüp korsanların bulamayacakları bir yere gitmeye hazırlanıyorlardı. Ama korsanlar çocukları yakalayıp gemilerine götürdüler. Peter Pan olanlardan habersiz Düşler Adası'nın çevresinde gezintideydi. Wendy arkadaşlarını görmek için adaya indiğinde büyük sürprizle karşılaştı. Wendy, Jean ve Michel bulunmaları gereken yerde yoktu. Elbette ki bu kancanın işiydi. Hemen kancanın korsan gemisine doğru hızla uçtu. Kötülükler korsanı Kanca da onu karşısında görünce hiç şaşırmadı. Sonunda korsanlarıyla birlikte acımasız düşmanı Peter Pan'a gereken dersi verebilecekti. Kanca üzerine hızla gelen Peter Pan'a saldırıyla geçti. Tüm hünerlerini göstermesine karşın küçük bıçaklı Peter Pan'a karşı başarılı olamıyordu. Peter Pan hem akıllıca hem de kahramanca mücadele etti. Kancayı iyice yorduktan sonra bir fırsatını bulup geminin güvertesinden aşağıya denize düşürdü. Orada kancayı iri dişli bir timsah bekliyordu. Timsahı karşısında gören kanca Peter Pan'ı unutup can derdine düştü. Koca dişli timsaha yem olmamak için inanılmaz bir hızla yüzerek adaya çıktı.
Ormanın derinliklerinde gözden kayboldu. Onu gören olmadı. Peter Pan, Wendy ve tüm çocukları acımasız korsan kancadan kurtarmıştı. Düşler Adası korsan kancadan kurtaran Peter Pan'ın onuruna Kızılderili Büyük Reis bir şölen düzenledi ve Peter Pan'a bundan sonra Düşler Adası'nda kimse kimseye kötülük yapamayacak. Sayende insanlar barış içinde özgür ve mutlu yaşayabilecekler. Sana teşekkür ediyorum dedi. Wendy, Jean ve Michel'in artık Düşler Adası'ndan ayrılma zamanı gelmişti. Üç kardeşi Kızılderililer el sallayarak, şölen davulları çalarak uğurladılar. Peter Pan, Wendy ile kardeşlerini evlerine kadar götürdü. Onlar yataklarına girince dek bekledi. Tekrar ziyaretlerine geleceğini söyleyerek Wendy, Jean ve Michel'e veda etti. Parlak yeşil bir ışık olarak pencereden uçup gitti. Bay ve Bayan Darling gece yatak odalarına gidip çocuklarını mışıl mışıl uyur görünce çok mutlu oldular. Onlar da huzur içinde uykularına daldılar. Son.